Merhaba kuzucuklarım ve yine dersimiz Türkçe. Bugün de e, önceki dersimizde noktalama işaretlerine başladık ve e, geldik üç noktada kaldık. üç noktadan sonraki noktalama işaretlerimize de bugün devam edeceğiz. üç noktadan başlıyoruz o zaman. Üç nokta nerelerde kullanılırmış? Bakalım, örnek cümlelerle de inceleyelim. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna konur. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna ne koyuyoruz? Üç nokta koyuyoruz. Ne çare ki çirkinliği hemencecik ve herkes tarafından görülüveriyordu da bu yana diyor ve cümle tamamlanmamış çocuklar. Sonunda ne var? Üç nokta var. Ben de çok kullanıyorum üç noktayı. İki, kaba sayıldığı için veya bir başka sebepten dolayı açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine konur. Kılavuzu karga olanın burnu, evet burada bir argo, kaba sayılan bir kelime var ve devamı getirilmiyor. Baş harfi yazılıp üç nokta konup iki yazılıyor. Çıkmaz diyoruz ve e, açıkça yazılmaması gereken kaba argo kelimeler bu şekilde üç noktayla arası dolduruluyor. Arabacı ve nokta nokta yaklaştığını söylüyor. İkide bir fırsat bularak arabanın içine doğru başını çeviriyordu. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan alınan bir cümle. Burada da yine söylenmemesi gereken bir kelime var ve üç noktayla devam edilmiş. Üç, alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan kelime veya bölümlerin yerine konur. E, alıntı yaptığımız zaman diyelim baştan almadık, sondan almadık. Oralara ne koyuyoruz? Üç nokta koyuyoruz. Mesela buradaki cümlede de var, baştan alınmayan kısım var ve sondan da alınmayan kısım var. Arada bir bölüm alınmış. Bu nedenle başında ve sonunda ne görüyoruz çocuklar? Üç nokta. Derken şehrin öte başından boğuk boğuk sesler gelmeye başladı. Evet. Devam edelim.
Dört, sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için üç nokta koruz. Sana, sana uğurlar olsun. Üç nokta. Ayrılıyor yol, ayrılıyor yolumuz. Evet, sana uğurlar olsun. Ayrılıyor yolumuz diyor ve burada da ne var çocuklar? Üç nokta var. İfadeye güç katmak için kullanılıyor. Bir de hayal dünyasına bıraktığımız zaman devamını kişinin hayal dünyasına bıraktığımızda üç nokta koyuyoruz. Binaenaleyh bir, biz her vasıtadan yalnız ve ancak bir noktayı nazardan istifade ederiz. O noktayı nazar şudur: Türk milletini medeni cihanda layık olduğu mevkiye isat etmek ve Türk Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temelleri üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek diyor ve devamına üç nokta koyuyor. Bu da devamını hayal etmemiz için, anlamı güçlendirmek için. Ünlem ve seslenmelerde anlatımı pekiştirmek için de üç nokta konuyor. Ünlem ve seslenme, seslenmelerde. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca onun kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali Bey. Ömer Seyfettin'in e, hikayelerinden bir alıntı. Koca Ali, Koca Ali Bey derken ne yapıyor? Devamında üç nokta anlatımı pekiştirmek amacıyla kullanılmış. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterlidir. Gök ekini biçer gibi. <clears throat> Bakın burada da ünlem ve devamında nokta, üç nokta, başaklar daha dolmadan. Evet, e, şimdi ünlem koyduğumuz zaman e, biliyorsunuz zaten onun e, noktası var. Bu nedenle tekrar bir üç nokta koymuyoruz. Onun noktasıyla birlikte zaten üç nokta oluyor sevgili çocuklar. Evet, geldik ünlem işaretine. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi durumları anlatan cümle veya ibarelerin sonuna konur. Sevinç, kıvanç, acı, korku, şaşma gibi duyguları anlatan cümle ve ibarelerin sonuna konur. Hava ne kadar da sıcak, aşk olsun, ne kadar akıllı adamlar var, vah vah.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Bakın burada da yine ünlem işareti görüyorsunuz. Kıvanç duyuyoruz. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra ünlem işareti kullanılıyor. Ordular, ilk hedefimiz Akdeniz'dir, İleri dediği zaman ordular derken sesleniyor ve ileri derken de ne yapıyor? Ünlem işareti kullanılıyor. Ey Türk gençliği! Türk gençliğine sesleniyor. Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Evet, burada da sesleniş var ve seslenişten sonra ne var? Ünlem var. Ak Tolgalı Beylerbeyi haykırdı, ilerle derken burada da bir sesleniş var yine ve ünlem işareti. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın derken yine dur yolcu dediği yerde hangi işaret var burada? Ünlem işareti var zaten. Okurken de bunu fark ediyoruz çocuklar. Orada bir e, heyecan var, sesleniş var, yani bir sesleniş var, bir e, heyecan var, bir coşku da var tabii ki. Bu toprak bir devrin battığı yerdir şiirin devamı. Ünlem işareti, seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra konulabileceği gibi cümlenin sonuna da konabilir. Yani e, seslenme, hitap sözlerinden sonra da koyabiliriz. Cümlenin sonunda da ünlemi kullanabiliriz. Arkadaş, biz bu yolda türküler tuttururken sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz dediği zaman bakın ne yapıyor? Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz, cümlenin sonunda ünlem. Yine e, üçüncü olarak alay, alay ettiği zaman kinaye ve küçümseme anlamı kazandırmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Küçümserken, alay ederken, böyle kinayeli kinayeli konuşurken yay ayraç içinde ünlem kullanılır. Bakın örnekte gördüğünüz gibi isteseymiş bir günde bitirirmiş. Bakın burada hemen yay ayraç içinde ünlem var ama ne yazık ki vakti yokmuş. Bak iki tarafta da var. Şimdi burada e, alay ediyor, küçümsüyor, kinayeli konuşuyor sevgili çocuklar. Bu nedenle ünlem buralarda bu şekilde yay ayraç içinde, yani parantez içinde kullanılıyor. Geldik kısa çizgiye.
Kısa çizgi nerelerde kullanılıyormuş görelim. Satıra sığmayan kelimeler bölünürken satır sonunda ne kullanıyoruz? Kısa çizgi kullanıyoruz. Soğuktan mı titriyordum yoksa heyecandan, üzüntüden mi bilmem dediğimiz zaman ne yaptık? Kısa çizgi koyup diğer heceyi. Ee, bir de biliyorsunuz cümle sonunda satıra sığmayan kelimeler tek sesten oluşamazdı. Yani burada sadece A olamaz. Ya e, kelimenin devamı yukarı kaydırılacak ya da oradaki tek ses aşağı indirilir. Havuzun suyu bulanık, kapının saatleri on ikiyi geçmiş, kanepe yine kesme işareti, kısa çizgi yani. Kanepelerde kimseler yok. Tramvay ne fena gıcırdadı. Tramvaydaki adam bir tanıdık mı dedi acaba? Ne diye öyle dönüp dönüp baktı? Yoksa kimseciklerin oturmadığı kanepelerde bu saatte pek başıboşlar mı oturur? Burada da görüyorsunuz. Sait Faik Abasıyanık'tan alınan bir metin. İki. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına ve sonuna konur. Bitişik yazılır. Evet, ara cümlelerin küçük bir sürü dört inekli birkaç koyun. Bakın burada bir ara cümle var ve başında sonunda ne var? Kısa çizgi. Köye giren geniş yolun ağzında durmuştu. Üç. Kelimelerin kökleri, gövdeleri veya eklerini birbirinden ayırmak için ne kullanıyoruz? Kısa çizgi kullanıyoruz. Al, ış, dur, dur, ak. Kökten ekini ayırırken görgü heceleri ayırıyoruz. Görgü, sözlük hecelerini ayırırken, kökten eki ayırırken kısa çizgi kullanıyoruz. Geldik tırnak işaretine. Başka bir kimseden veya yazıdan olduğu gibi aktarılan sözler tırnak içine alınır. Türk Dil Kurumu binasının yan cephesinde Atatürk'ün Türk dili, Türk milletinin kalbidir, zihnidir sözü yazılıdır. Bakın e, o sözü ne yaptı? Tırnak içine aldı. Dil ve Tarih Coğrafya, Coğrafya Fakültesi'nin ön cephesinde Atatürk'ün hayatta en hakiki mürşit ilimdir vecizesi yer almaktadır. Ne yaptık? Bir kimseden ya da bir yazından aktarılan sözü Atatürk'ün sözleri tırnak içine alındı. Ulu Önder'in yine Mustafa Kemal'e ait bir söz cümlenin içinde ne mutlu Türk'üm diyene sözü her Türk'ü duygulandırır. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar Yazı yazarken alıntıladığımız cümleler yazımızın içinde, tırnak içinde yazılıyor. Bir diğeri de buradaydı. Bakınız, şair vatanı ne güzel tarif ediyor. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Evet, şairin tarifi yapılırken ve şaire ait bu mısralar tırnak içine alınıyor. Uyarı, tırnak içindeki alıntının sonunda bulunan işaret nokta, soru işareti, ünlem tırnak içinde kalır. Yani nokta varsa, hangi işaret varsa onu da tırnak içinde bırakıyoruz. İzmir üzerinde, üzerine dünyada bir şehir daha yoktur diyorlar. Evet, ne yaptı? Bu cümleyi, kendisine ait olmayan bu cümleyi tırnak içine aldı. Özel olarak vurgulanmak istenen sözler tırnak içine alınır. Yeni bir barış taarruzu başladı. Evet, vurgulanmak istenen nedir? Barış taarruzu ve tırnak içindedir. Üç. Cümle içerisinde eserlerin ve yazıların adları ile bölüm başlıkları tırnak içine alınır. Cümlenin içinde eserlerin adı geçiyorsa, yazıların adları geçiyorsa, bölüm başlıkları geçiyorsa bunları da tırnak içine alıyoruz. Bugün öğrenciler kendi Gök Kubbemiz adlı şiiri incelediler. Evet, şiirin ismini ne yaptık cümlenin içinde? Tırnak içine aldık. Yine yazım kuralları bölümünde bazı uyarılara yer verilmiştir. Yazım kurallarından bahsederken ne yaptık, onu da bölümünden tırnak içine aldık. Uyarı, cümle içerisinde özel olarak belirtilmek istenen sözler, cümle içinde özel olarak belirtilmek istenen sözler, kitap, dergi adları, başlıklar tırnak içinde alınmaksızın eğik yazıyla dizilerek de gösterilir. Yani farklı bir yazı fontu kullanılarak da e, gösterilebilir. Tırnak içinde de gösterilebilir. Evet, dersimiz burada bitti. E, noktalama işaretlerimizden e, bize gerekli olanları tamamladık. Beni dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle öpüyorum. Güzel bir gün diliyorum hepinize.